Merhabalar ve iyi günler. Bugün Ekonomi ve Toplum Akademisi İnsan ve Doğa Bilimleri Kış Seminerleri kapsamında kuantum fiziğine genel bir bakış sergileyeceğiz. Kuantum fiziği ile klasik fizik arasındaki ilişkileri hatırlarsanız bahar döneminde başka bir seminerde anlatmıştık. Yani tarihsel gelişim, nereden nereye geldik, neler yapıldı, ne gibi uygulamaları var, bunları ana hatlarıyla vermeye çalışmıştık. Bugün biraz daha dar bir çerçevede gerçekten kuantum fiziği nasıl çalışıyor, olayları nasıl inceliyor, sonuçları nasıl çıkarıyor, bunlar üzerinde duracağız. Klasik fiziği hatırlayalım. Orada bir taşın hareketini düşünelim ya da bir gezegenin ya da bir işte ne diyeyim roketin ya da bir arabanın, trenin. Bunlar makro dünyada olan olaylar. Buradaki olaylarda kesin sonuçlarımız var. Yani 5 saniye sonra nerededir? 5 saniye sonra hızı ne olur? İvmesi ne olur? Hepsini kesin biliyoruz. Oysa kuantum fiziği, yani mikro dünyanın fiziği olan kuantum fiziği, yani atom altı parçacıkların etkileşmelerinin dünyasının fiziği olan kuantum fiziği der ki, hayır, siz kuantum fiziğinde her şeyi her zaman aynı kesinlikle ölçemezsiniz. Bazı şeyleri ölçtüğünüzde bazı şeylerin ölçümünde belirsizliğe yol açarsınız vesaire. Bu çok önemli bir ilkedir kuantum fiziğinde. Bu anlamda klasik fizik deterministik, yani bilinebilirci, ama kuantum fiziği de indeterministiktir, bilinemezci. Yani her şeyi aynı anda her zaman bilemiyoruz. Başka bir yanlış anlama daha var, onu düzeltelim. Kuantum düşünce, yani kuantum felsefesini ayırıyorum. Yani bazı insanlar gerçekten ciddi çalışmalar yapıyorlar felsefe konusunda. Kuantum felsefesi de bu anlamda yer edinebilir. Ama kuantum düşünce ya da işte böyle falsofiso diyelim, astrologların, falcıların yaptığı gibi bir takım falcılığa benzeyen şeyler kuantum fiziğinin dışındadır. Onlar antifiziktir diyelim. Onlara fazla rağbet etmememiz gerekiyor. Pekala, devam edelim. Şimdi Bohr atom modelini hatırlayalım. Bohr bu modeli 1913'te açıklıyor. Diyor ki işte tabii Bohr atom modeli mükemmel bir model değil. Neden? Çünkü sadece hidrojen atomu ile iyi sonuçlar veriyor. Hidrojen atomu doğadaki en basit atomdur. Bir tane elektronu var çekirdek etrafında dolanan. Dolayısıyla en basit atom, incelemesi en kolay, sonuç çıkarması da en güzel. Ama burada güzellik şu. Bohr hidrojen atomunu inceleyip onunla ilgili modelini ortaya koyduktan sonra bir takım sonuçlar çıkarıyor. Mesela bu sonuçlardan en güzel iki tanesi şudur. Diyor ki Bohr, diyor Hidrojen atomunda elektron çekirdek çevresinde dolanırken diyor, öyle her yörüngeyi tercih etmez diyor. Bazı yörüngeleri tercih eder. Bu bir kuantumlanma koşuludur. Yani elektronun hidrojen atomunda bazı yörüngelerde dolanmayı tercih etmesi bir kuantumlanmadır. Yörüngenin kuantumlanması. Bu önemli bir kavramdır. Bir de diyor ki hidrojen atomunun enerji seviyeleri vardır diyor. Ve bu enerji seviyeleri arasındaki geçişlerde bir salınım yapılır. Yani bir ışıma yapılır diyor. İşte bu ışımanın frekansının ne olması gerektiğini söylüyor. Yani bir anlamda şunu söylüyor. Diyor ki hidrojen atomunun enerjisi kesiklidir. Yani kuantumludur. Onlara isimler veriyor. İşte birinci düzey, ikinci düzey, üçüncü düzey, bunlar arasında ilişki ortaya koyuyor. Yani ne oldu? Bohr atom modeli o basit haliyle, o yarı klasik haliyle hidrojen atomunun yörüngelerinin kuantumlanmasını ve enerjinin kuantumlanmasını ilk defa açıklıyor. Muhteşem bir şey. Biliyorsunuz 1901 yılında da Planck, Max Planck kuantum fiziğinin devrimini yaratan kişidir. İlk defa kuanta düşüncesini ortaya atıyor. Nedir kuanta düşüncesi? Daha önce de söylemiştik ama tekrar etmenin bir mahsuru yok. Işık ışınları geldiği zaman bunları böyle dalga paketçikleri gibi düşünüyor Planck. Ve bunlara foton adını veriyor. Işık taneciklerin her birinin adı foton. Ve her fotonun kendine özgü bir enerjisi var. Yani Planck'la başlayıp sonradan dallanıp budaklanan kuantum fiziğinde artık ışık ışınların iki özelliği var. Bazen tanecik gibi davranıyor, bazen dalga gibi. Buna tanecik dalga ikiliği diyoruz. Bu da ayrı bir güzellik. Peki klasik fizikte başka neler var? Lagrange ve Hamilton denklemleri var ama bunlar klasik düşüncede bir takım klasik sistemlerin hareketini tanımlıyor. Kuantum fiziğinde ne yapıyoruz? Onu söyleyelim. Şimdi gözlenebilir niceliklerimiz var. Bu gözlenebilirler ne olabilir? Enerji, çizgisel momentum, açısal momentum, spin olabilir, konum olabilir, hız olabilir. Yani her gözlenebilire karşılık bir işlemcimiz, bir operatörümüz var. Peki sonra ne oluyor? Bakalım postülatlarda bunu iyi belirteceğiz. Kuantum fiziğinin postülatları. 1. İyi tanımlanmış gözlenebilirimiz var ve her gözlenebilire karşılık bir işlemcimiz var. Ve her işlemci için bir özdeğer denklemi yazıyoruz. Bu bir diferansiyel denklemdir. Onları yazmıyoruz ama onu bileceğiz. Bunun çözümünden bir öz fonksiyon buluyoruz. Bu bir dalga fonksiyonudur genellikle. Bu ne işimize yarıyor? Bir kuantum sisteminin anlamak istiyorsak, bir atom altı dünyadaki bir sistemden bahsediyoruz. O sisteme ait herhangi bir işlemci için özdeğer denklemini yazıp çözmemiz gerekiyor. O bulacağımız dalga fonksiyonu ya da öz fonksiyonu bize o sistemle ilgili bütün bilgileri verir. Güzel.
Şimdi bir gözlenebiliri ölçtüğümüzde ne bulmamız gerektiğini de bu dalga fonksiyonundan öğreniyoruz. Bunlara öz değer diyoruz. O işlemcinin öz değerleri. Üçüncü postülatta da bir durum fonksiyonumuz var. Sistemi tanımlayan, onunla ilgili bütün bilgileri içeren bir durum fonksiyonu, bir dalga fonksiyonu var. Bu dalga fonksiyonunu kullanarak sisteme ait işte beklenen değerleri, yani ortalama değerleri, olasılıkları vesaire ne yapabiliyoruz? Bulabiliyoruz. Bu çok önemli. Kuantum fiziği bu şekilde çalışıyor. Demek ki kuantum sistemini tespit ediyoruz. Bu sistemle ilgili ne yapmak istiyorsak, enerji mi, momentum mu, açısal momentum mu neyse onunla ilgili bir özdeğer denklemi yazıyoruz. Bu denklemi çözüyoruz. Bir dalga fonksiyonu buluyoruz. O dalga fonksiyonunu kullanarak o enerjinin ortalama bir ölçümden beklediğimiz değerini buluyoruz. Klasik fizikteki ortalamaya karşı geliyor bu. Nerede hangi olasılıkla bulunabileceğini hesaplıyoruz vesaire vesaire. Bunlar klasik fizikte olmayan şeyler. Dördüncü postülat da şu. Acaba bu dalga fonksiyonu ya da durum fonksiyonu zamana göre değişir mi? Ya da zamana göre nasıl değişir? Bunu inceler. O zaman ne yapıyoruz? Büyük fizikçi, gerçekten kuantum fiziğinin emektarlarından biridir Schrödinger. Schrödinger'in yazdığı zamana bağlı Schrödinger denklemini çözmemiz gerekiyor. Oradan zamana ve konuma bağlı bir dalga fonksiyonu bulacağız. Şimdi başka bir ilke daha var kuantum fiziğinde, olmazsa olmazlarından birisi. Bunun adı üst üste gelme ya da süperpozisyon ilkesidir. Bu da bize şunu der. Der ki herhangi bir fonksiyon, herhangi bir işlemciye ait öz fonksiyonların bir çizgisel birleşimi şeklinde ifade edilebilir. Onun cinsinden seriye açılabilir. Bu da muhteşem bir şeydir. Şimdi öz fonksiyonlar, işlemciler, öz değerlerden falan bahsettik. Peki bunlar arasında bir cebir yok mu? Elbette var. Yani kuantum fiziğinin kendine özgü bir cebiri var. Bunun adı işte komütasyon cebiri ya da işlemci cebiri. Artık onun adı önemli değil. Sonuçta bir işlemler dizisi var ve kuantum fiziği bu işlemciler, bu işlemler dizisi içerisinde hesaba giriyor ya da birbiriyle etkileşiyor. Mesela bunlarla ilgili en ünlü işlem sıra değiştirme ya da komütasyon bağıntısıdır. İşte iki işlemciyi bir fonksiyona uyguladığımızda, ki bunlar matematiksel modellerdir biliyorsunuz. Önce hangisini uygulayalım vesaire ya da birini önce uygulasak diğerini sonra uygulasak bu sıralamanın önemi var mı yok mu? Bunu bize komütasyon bağıntıları söylüyor. Örneğin iki işlemci arasında sıra değiştirme yönünden bir farklılık yoksa bunlar komüttür diyoruz. Mesela enerji ile momentum. Enerji ile momentum sıra değiştirebilir. Yani önce momentumu sonra enerji işlemcisini uygulayabilirsiniz. Peki bunun doğal sonucu ne? Bunların öz fonksiyonları ortak oluyor. Yani enerji ile momentumu aynı fonksiyonlarla anlatabiliyoruz. Ha, başka daha önemli sonuç ne?
Bu tür gözlenebilirlerin öz değerlerini aynı anda aynı kesinlikle ölçebiliyoruz. Yani enerjiyle momentumu bir deneyde aynı anda ölçebiliriz. Peki bunu ihlal eden durumlar var mı? Elbette. Mesela konum ve momentum. Konum ve momentum işlemcileri sıra değiştiremez. Yasaktır. Bunun doğal sonucu şu: konum ve momentum öz fonksiyonları ortak değildir. Bir. İkincisi, konum ve momentumu aynı anda aynı kesinlikle ölçemeyiz. Yani bir elektronun hidrojen atomunda yerini, hangi yörüngede dolandığını biliyorsak bunun hızını ölçemeyiz. Ya da eğer herhangi bir anda hızını ölçmüşsek bunun nerede bulunduğunu asla bilemeyiz. Benzer şey enerji ve zaman için de geçerlidir. Yani bir sistemin enerjisini ölçtüğümüzü kabul edelim. Bir kuantum sisteminin enerjisini ölçtük. Örneğin 1000 elektron volt bulduk. Bu ölçümü hangi anda yaptığımızı asla bilemeyiz. Yani zaman bilgisini kaybederiz. Ya da zamanını ölçmüşsek enerjisini ölçemeyiz. Bu şekilde bir güzellik söz konusu kuantum fiziğinin doğasında. Peki bu belirsizlikler nasıl ortaya çıktı? İşte bunu ilk kez formülize eden kişi Heisenberg'tir, büyük fizikçi. Bu ilke de Heisenberg belirsizlik ilkesi olarak biliniyor. Heisenberg diyor ki mesela konumla momentum arasında bir belirsizlik vardır. Birindeki belirsizliği siz küçülttükçe diğerindeki belirsizlik de büyür. Yani birini belirlerken diğerini kaybedersiniz. Güzel. Şimdi başka bir şey daha var kuantum fiziğinde olan ama başka zaman karşımıza çıkmayan parite kavramı. Parite ve paritenin korunumu. Bu aslında kuantum fiziğinde değil, modern fiziğin bütün alanlarında artık ortaya çıkan bir gerçek. Peki nedir parite? Pariteyi günlük yaşamda düz ayna simetrisi gibi düşünebiliriz. Yani bir fiziksel olayın düz aynadaki görüntüsünün uyduğu yasalarla gerçek dünyadaki yasaları aynı olmalıdır. Buna parite korunumu diyoruz. Bunun önemi ancak kuantum fiziği çerçevesinde işlem yaptığımız zaman ortaya çıkar. Başka bir durumdan daha bahsedeyim. Klasik fizik harekete de sınırlar koyar. Der ki bir parçacık hareket ediyorsa bu hareketin sınırları nereye kadardır? Parçacığın potansiyel enerjisi toplam enerjisine eşit oluncaya kadardır. Onun ötesinde hareket yoktur. Yasak bölge başlar. Kuantum fiziği de der ki hayır diyor, biz böyle bir sınır koyamayız. Parçacık her zaman her yerde belirli olasılıklarla bulunmaya özgürlüğüne sahiptir. Yani bir elektron çok küçük enerjili de olsa bu duvarın arkasında bir yerde de bulunma olasılığına sahiptir. Küçük ya da büyük, milyonda bir de olsa böyle bir olasılığı var.
Mesela tünelleme denen bir olay var işte burada ona geçiyoruz. Tünelleme de işte bu olayın özü budur. Bir kuantum parçacığı bir potansiyel engelinden sızarak karşıya geçebilir. Bu olasılıklar dahilinde düşünülen bir olaydır. Peki bunun pratikteki karşılığı nedir? Çok güzel bir karşılığı var. Taramalı, tünellemeli atomik mikroskop. İşte bu ilkeye göre çalışan çok ince ölçümler yapan, atomların resmini çeken bir artık neyin mikroskopumuz var. Bu tünelleme olayından yararlanarak yapılmıştır ve bugün birçok alanlarda, diş hekimliğinden tutun, biyolojiden, işte kimyadan, bütün alanlarda bu atomik mikroskop çok yaygın olarak kullanılmaktadır. Mesela bir dokunun resmini çekebilirsiniz. Bir diş dokusu, bir bitki dokusu vesaire. İşte burada o iki resim görüyoruz bakın, ya da birkaç resim. Silisyum atomlarının atomik mikroskopla, yani tünellemeli, taramalı atomik mikroskopla çekilen resmi. Sağ tarafta bir dişlinin ya da bir böceğin ya da işte başka dokuların resimlerini görüyoruz ki bunlar gerçekten muhteşem şeylerdir. Yani fiziğin, kuantum fiziğinin hayranlık verici yanlarını ortaya koyar. Şimdi kuantum sayılarımız var kuantum fiziğinde. Çünkü kuantum adı üzerinde bir şeyi kuantumluyorsunuz. Enerji kuantumlanıyor. Momentum kuantumlanıyor. İşte açısal momentum kuantumlanıyor. Spin kuantum, yani belli sayılarla ifade ediyorsunuz. Her şeyin bir düzeni var burada. Mesela N, S, M, J ile ifade edilen kuantum sayıları var. Bunlar iyi kuantum sayıları. Neden iyi kuantum sayıları? Çünkü sistem hakkında en geniş bilgiyi veriyor bize. Şimdi spinden bahsediyoruz birkaç kezdir. Bu spinden bahsedelim ya da ayrıntısını söyleyelim. Bu klasik fizikte olmayan bir kavramdır. Atom altı parçacıklara özgü bir kavram. Şimdi atom altı dünyada elektronlar, protonlar var. Bunlar yarım tam sayılı, yani 1/2, 3/2, 5/2 spinli parçacıklardır. Bunlara fermiyon diyoruz. Bir de 0, 1, 2 şeklinde spine sahip olan parçacıklar var ki bunlara da bozon diyoruz. Mesela foton, yani ışık taneciği bir bozondur. İşte son yıllarda CERN'de keşfedilen Higgs parçacığı bir bozondur. Henüz bulunmayan ama bulunması gerektiği öngörülen graviton, yani kütle çekim ajanı diyelim, kuvvet taşıyıcısı bir bozondur. İşte bu parçacıklar dünyasında ilk ayrımdır. Spinlerine göre parçacıkların sınıflandırılması. Spini 1/2, 3/2, 5/2 olanlar fermiyon, spini 0, 1, 2 olanlar da bozon. Peki spin bu kadar teorik ve soyut bir şey gibi gözüküyor. Bunun kanıtı var mı diye sorarsanız elbette. 1922'de Stern ve Gerlach adlı fizikçiler bir deney tasarlıyorlar. Diyorlar ki işte iyice inceltilmiş gümüş atomları demetini düzgün olmayan bir manyetik alandan geçirirsek ne olur? Soru böyle başlıyor. Sonra bu deneyi kuruyorlar, deney düzeneğini.
Homojen olmayan, yani düzgün olmayan bir manyetik alandan iyice inceltilmiş gümüş atomları demetini geçiriyorlar. Ve gümüş atomları demeti manyetik alandan geçtikten sonra bir fotoğraf plağı üzerinde kaydına bakıyorlar. Bu demet ikiye yarılmış. Şöyle. Bu yarılmanın sebebi ne olabilir? Demek ki gümüş atomlardan spini yukarı olanlar bir tarafa, spini aşağı olanlar bir tarafa ayrıldı. Manyetik alanın etkisiyle, etkileşmesiyle ve bu sebeple demet yarıldı. İşte spinin hemen hemen muhteşem bir kanıtı. Spinli parçacıkların manyetik alanla etkileşmesi. Zaten biz elektronları tanımlarken iki spin durumundan, spin yukarı, yani elektron şöyle döndüğü zaman spini yukarı doğru. Ters yönde dönerse spini aşağı doğru. İki spin durumu var. Onlardan bahsettik. Başka bozonlar da var. Mesela WZ bozonları, Higgs bozonu vesaire. Bunlar hayatın, yani kuantum dünyasında geçerli olan şeyler. Bizim dünyamızda hani bunların çok fazla bizim için bir <laughs> anlamı olmayabilir ama incelikli hesap yapıyorsanız tabii ki bu parçacıklar çok önemlidir. Şimdi fermiyonlarla bozonların önemli bir özelliği var. Bir kuantum durumunda ya da bir enerji düzeyinde en fazla iki fermiyon olabilir. Yani iki elektron bir enerji düzeyinde bulunabilir. Spini birinin yukarı birinin aşağı olmak koşuluyla. Ama foton gibi bozonlar için bu geçerli değil. Yani siz milyonlarca ve milyonlarca bozonu, fotonu diyelim burada örnek olarak bir enerji düzeyine doldurabilirsiniz. Peki bunun pratikteki karşılığı ne? Laserlar. İşte laserlar fotonların bu özelliğinden yararlanılarak yapılıyor ve tek renkli, tek frekanslı, tek dalga boylu ışık demetleri elde ediyoruz. Artık günümüzde biliyorsun laserlar cerrahi operasyonlarda, güvenlik sistemlerinde, işte ne bileyim bir şeyin tespitinde vesaire sıkça kullanılan cihazlar ya da araçlar diyelim. Şimdi güzel iki olay daha var incelikli hesap dünyasında ya da gerçekten ciddi fizik yapan ülkeler ya da politikalar için iki önemli olay. Süper iletkenlik ve süper akışkanlık. Şimdi süper iletkenlikten şunu anlıyoruz. Bazı iletkenler kritik bir sıcaklığın altında hiç direnç göstermeden akımı iletirler. Ve bu akım sonsuza kadar devam eder. Buna süper iletken diyoruz. Süper akışkandan şunu anlamamız gerekir. Mesela bir su ya da civa bir kaba konduğu zaman kabın çeperleriyle etkileşmeye girer. Suyun yapışkanlığı daha fazladır. Su kabın çeperinde etkileşir, oraya yapışır. Mesela yağmur damlalarının cama yapışması, saçımıza yapışması buna örnektir. Ama civanın bu anlamda yapışkanlığı çok azdır. Civa ağır bir abi, pek fazla haşır neşir olmayı sevmiyor. Peki devam edelim.
Eğer bir sıvının bu yapışkanlığını siz minimize ederseniz o zaman sıvı hızlı bir şekilde akar, akar, akar. Yani bir akım gibi hiçbir dirençle karşılaşmadan sonsuza kadar akar. Buna süper akışkan deriz. Peki bunun kuantum fiziğiyle ilgisi nedir diye sorarsanız eğer şöyle cevap vereceğiz. Kuantum fiziğinde Bose-Einstein yoğuşması ya da yoğunlaşması denen bir olay var. Bose Hintli bir fizikçi, Einstein'ı zaten biliyoruz. Einstein'ın burada da müthiş dehası var. Şimdi bozonlar, birçok bozon aynı kuantum durumunda bulunabiliyor demiştik. O zaman benzer enerji ve momentuma sahip milyonlarca bozonu siz bir durumda tutabilirsiniz, depolayabilirsiniz. İşte böyle bir sistemi siz çok çok düşük bir sıcaklığa, mesela 0 derece Kelvin'e kadar soğutursanız onların momentumundaki belirsizliği sıfıra indirgersiniz. Ama konumları belirsiz olur, o ayrı mesele. Yani siz milyonlarca bozonu aynı kuantum durumunda tutabiliyorsunuz. Bu bir yoğunlaşma meydana getiriyor. Peki bunun sonucu ne? Tüm atomlar aynı taban durumunda, en düşük momentumlu durumda bulunuyorlar. İşte örnek mi istiyorsunuz? Kalay ve kurşun. Kalay ve kurşunu eğer 0 Kelvin'e kadar soğutabilirseniz bunlar süper iletken olurlar. Bu muhteşem bir olaydır. Şimdi başka bir olay daha var. 1932'de Kapitsa bir deney yapıyor. Sıvı helyum bu anlamda muhteşem bir sıvı. Soğutucu olarak kullanılıyor teknolojide. Eğer siz sıvı helyumu 2.19 Kelvin'in altına kadar soğutmayı başarırsanız sıvı helyum yapışkanlık özelliğini kaybediyor ve süper akışkan hale geliyor. Bu da muhteşem bir şey. Sıvı helyum demişken yine Rus fizikçi Landau'nun bu anlamdaki çalışmalarından bahsetmemiz gerekiyor. Yani bu akışkanlık, süper akışkanlık teorisinde Landau'nun büyük katkıları vardı. Onu da anmadan geçmeyelim. Evet, bu dalga fonksiyonlarından bahsettik. Şimdi dalga fonksiyonlarının başka bir özelliği daha var. Mesela bir dalga fonksiyonunun mutlak değer karesini alırsanız bu size bir olasılık anlatır. Mesela enerjinin 20 joule ölçme olasılığı ya da elektronun birinci yörüngede dolanma olasılığı vesaire. Bu çok önemli. Bu olasılıkçı düşünce fizik dünyasında bayağı bir tartışmalara sebep oluyor. İşte 1930'lu yıllarda Einstein, Bohr ve Max Born bu konuda çok tartışıyorlar. Çok şiddetli tartışmalar oluyor. Hatta Einstein bir ara diyor ki Tanrı zar atmaz. Yani olasılıkçı düşünceye karşı olduğunu söylüyor. Ama sonradan tabii yapılan deneylerde kuantum fiziğinin olasılıkçı yönü ağırlık kazanıyor. Bu tartışmaların bir güzelliği daha var. Hem kuantum fiziğini geliştiriyor hem de bilim felsefesinin gelişmesine katkı sunuyor. Muhteşem bir şey.
Peki bakalım, bunu daha önceden bu tarihsel gelişimi vermiştik ama önemli olduğu için bir daha verelim. Kuantum fiziğinin tarihini nasıl anlatıyoruz? Bu genel çerçeveyi anlattık. Şimdi 1901'de Planck'ın kuanta düşüncesi, siyah cisim açıklamasıyla başlayan bir süreç var. Bu devrim. Yani modern fiziğin devrimi 1900'lü yılların başı. 1905'te Einstein fotoelektrik olayı anlatıyor. Açıklıyor pardon. 1913'te Bohr hidrojen atomunun spektrumlarını anlatıyor. 22'de Compton fotonların tanecik özelliğini ispatlayan elektronlardan saçılmasını anlatıyor. Devam ediyoruz. 1924'te Pauli dışarılama ilkesini ortaya atıyor. Yani diyor ki, hani az önce bahsettik, fermiyonlar aynı enerji düzeyinde ancak iki tane bulunabilirken bozonlar bulunabilir. Çok sayıda bozon aynı kuantum durumda bulunabilir. Sonra 1925'te de Broglie madde dalgaları düşüncesini ortaya atıyor. Yani diyor ki siz diyor foton gibi elektronlarla da bir dalga oluşturabilirsiniz. Bu dalgalarla girişim kırınım deneyi yapabilirsiniz. 1926'da hemen Schrödinger az önce bahsettiğimiz dalga denklemini, hemen ardındaki yıl Heisenberg belirsiz ilkesini ortaya atıyor. Akabinde 1927'de de Davisson ve Germer adlı fizikçiler elektronların dalga özelliğini gösterdiğini kanıtlayan deneyler yapıyorlar. Ve 1927'de yine Max Born'un dalga fonksiyonunun işte bu olasılıkları anlatan yorumu üzerinde duruyor. Mesela burada hemen küçük bir şey söyleyelim. Daha önceki seminerde Schrödinger'in kedisi deneyinden bahsetmiştik. Hani bir kapalı kutu var, dışarıdan görünmüyor. Kutuda bir kedi ve zehirin bulunduğu bir cam kap var. Şimdi dışarıdan onu görmüyoruz. Klasik fizikçi buna baktığı zaman kedi ya ölüdür der ya da yaşıyordur diyecek. Yani ikisini birden düşünmeyecek. Ama kuantum fizikçisi diyecek ki kedinin durumu iki olasılık durumunun toplamıdır. İşte %50 olasılıkla kedi yaşıyordur, %50 olasılıkla da ölüdür. Bu şekilde iki bir durumu birleştiren bir açıklama vardır. İşte burada Planck'ı, Einstein'ı vesaire diğer emektarları görüyoruz. Heisenberg'i. Devam edelim. Bu da Heisenberg'in fotoğrafı, gerçekten kuantum fiziğinin temel taşı olan belirsiz ilkesini ortaya atan kişidir. Deneylerde bu ölçümlere sınırlama getiriyor. Bohr atom modelinin, yani hidrojen atomunun yarı klasik modeliyle ilk defa kuantumlandığını yörüngelerin veya enerjinin ortaya atan kişi. İşte bunlar da Dirac, de Broglie, Neumann gibi fizikçiler katkıları olan. Devam edelim. Burada da yine Neumann'la Richard Feynman'ı görüyoruz. Neumann dahi insanlardan birisi gerçekten. Kuantum fiziğinin matematiğinin, matris mekaniğinin kurulmasında öncülük eden bir kişi. Feynman ise Sadece kuantum fiziğinde değil, kuantum elektrodinamiğinde büyük işlere imza atmış. Verdiği seminerlerle fiziğin tüm insanlar tarafından Amerika'da tabii anlaşılmasını sağlayan bir dahi fizikçi. O da Nobel ödülü alanlardan birisi. Devam edecektik ama burada bitiriyoruz. Kuantum fiziği bitmiyor ama bizim seminerimiz bitiyor maalesef. Kuantum fiziği bizim dünyamızda karşılığı olmayan şeylerle ilgileniyor. Mikro dünya ile ilgileniyor ama unutmayalım, makro dünyanın yapı taşları elektronlar, protonlar, nötronlar, kuarklar vesaire. Eğer bir ülke ya da bir devlet eğitim sistemini, fizik eğitimini ve öğretimini bu çerçevede temellendirirse gerçekten teknolojik atılımlar yapma potansiyeli kazanıyor. İşte Japonya'yı, Çin'i, Güney Kore'yi örnek verebiliriz. Amerika zaten bu anlamda öncü ülkelerden birisi. Yani fiziği hayatımızdan, eğitim sistemimizden çıkardığımız zaman, kuantum fiziğini es geçip klasik fiziğe sadece saplandığımız zaman Türkiye gibi her anlamda çuvallayan bir ülke haline geliyoruz. Onun için fizikle kalın diyoruz, fiziği sevin diyoruz, iyi günler diyoruz.